Partiden istifa eden C H P'li belediye başkanı A K P'ye geçiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi katılımı kesinleşen eski C H P'li Şehitkamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Yılmaz, AK Parti'nin yirmi dördüncü kuruluş yıldönümü kutlamalarında partiye katılacak ve rozetini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan takacak. AK Parti'ye katılımı kesinleşen eski C H P'li Şehitkamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Gaziantep'te otuz yıl sonra bir ilki başararak, yaklaşık dokuz yüz bin nüfuslu Türkiye'nin en büyük altıncı ilçesi olan Şehitkamil Belediyesi'ni kazanan Umut Yılmaz, on dört Ağustos'ta yapılacak olan katılım öncesi Ankara'da AK Parti Genel Merkezi'ne davet edilmişti. AK Parti'ye katılımı için yaklaşık dört aydır bekleyen Şehitkamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz, geçen hafta AK Parti Genel Merkezi'ne davet edildi. Ankara'ya giden Yılmaz'ın AK Parti Yerel Yönetimler Başkanı Mustafa Demir ve bazı parti yöneticileriyle görüştüğü, kendisine katılım ve programın detaylarının aktarıldığı öğrenildi. Yılmaz'ın rozetini ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bizzat takacağı öğrenildi. Şehitkamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz, AK Parti'nin yirmi dördüncü kuruluş yıldönümü kutlamalarında resmen geçiş yapacak.